Buradaki açıya A diyelim, diğeri de B olsun. Yani toplamları doksan derece olan açılar. doksan olduğu için tamamı da yüz seksen. Burası B olunca diğeri otomatikman A olmak zorunda. Yine doksan derece olduğu için burası da B oldu. Yani iki tane üçgen benzerdir. A'nın karşısında Y var. B'nin karşısında on altı eşittir. A'nın karşısında X var. B'nin karşısında altı. Benzerlikten bu şekilde yazarız. altı ile on altıyı iki ile sadeleştirelim. üç olsun. Burası da sekiz. Yani Y buna göre orantı özelliğini kullanırsak sekiz K, X de üç K şeklinde yazılabilir. sekiz K artı üç K on bir K eşittir otuz üç olduğu için K eşittir buradan üç çıkar. üç yerine yazarsak burada Y değeri yirmi dört, X değeri de dokuz olur. Yani yirmi dört artı dokuzdan otuz üç gelmiş. Y eksi X sorduğu için yirmi dört eksi dokuzdan da on beş gelir. Doğru cevap E'dir.